Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çerkezköy'e geldik. Çerkezköy'de Trakya şivesinde kullandığımız kelimelerden birkaç tanesini hazırladık. Bunları şimdi buradaki insanlara soru olarak soracağız. Güzel bir video olacak. Hadi hep beraber videoya başlayalım. Merhabalar abi. Abi isminiz nedir?
Evet. Murat.
Abi ilk olarak kayıntı.
Yani aç karnına öyle.
Aynen doğrudur abi. Yemek anlamına geliyor.
Yani öyle ufaktan öyle.
Abi somak.
Suratsız.
Aynen doğrudur abi.
Yani.
Evet. Farımak abi. Farımak.
Parmak. Allah onu tam bilmiyorum.
Yani çok farıdım falan derler böyle.
Ne söyleyeyim. Yani tam detay veremeyeceğim.
Ter, terlemek anlamına geliyor abi. E, tevekkel ne demektir abi? Bir de onu soralım.
Vallahi tevekkel böyle şey gibi. Yani biliyorum ama nasıl doğru cümleyi bulamıyorum.
Aptal, aptal anlamına geliyor abi Trakya'da.
Yani işte aynen aynen. <laughs> Güzel dedim şey olmasın.
Bir daha abi şunu soralım. Peace. Peace ne demek?
Ya onu hiç sor, sorma ya zaten. Onu yani burada olup da yani ya, burada olmasak bile yani yani <laughs> yani alkol anlamına geliyor.
<laughs> Kullanmayan yoktur yani. İçki anlamına geliyor. Tamam, çok teşekkür ederiz abi. Hayırlı günler.
Rica ederim, sağ ol.
Arkadaşlar videomuzu izlerken bir beğeni, bir yorum, bir de takip ederseniz seviniriz. Videomuzu kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Video çekilmene devam. Merhabalar. İyi, sağ ol. Trakya T V'den geliyoruz. Neyse bilirsin zaten Trakya şiveleriyle ilgili Trakya'da kullanılan kelimeler. İlkini birincisini soruyorum.
Sıkıntı yok abi.
Bızıklamak.
Bızıklamak, kurcalamak.
Kurca.
Bir şeyi <laughs> alttan alttan kurcalamak.
<laughs> Aynen doğrudur. Bak bu kolay. Tospa.
Tospa. Tospa. Çok güzel bir soru sordu.
Aynen güzel.
Tospa. Ne bileyim abi. Tospa. Bildiğin kaplumbağa işte.
Heh, aynen doğrudur. Üçüncüyü soruyorum. Bu da kolay bir soru. Aydamak.
Aydamak. Arabayı kullanmak. Bir yere <laughs> bir şey götürmek.
Aynen sür sür <laughs> sürmek anlamında.
Aynen.
Bak bu da kolay. Taliga.
Taliga at arabası. Beygir arabasına diyorlar.
Aynen doğrudur. Pale.
Pale. Küçük çocuk.
Aynen doğrudur.
Kö- köpek encane diyorlar pale.
Aynen. Peace. Peace.
Pis. Çekelemek.
<laughs> İçmek anlamında.
Devam çek. <laughs> Başka varsa sorabilirsiniz abi.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler. Teşekkür. Dur bir, bir iki tane direkt, direkt sıradan gidelim. Trişka.
Tırışka. Ya o biraz daha değişik bir şey ya. Bizde pek fazla kullanılmıyor o tırışka.
İşe yaramaz anlamına geliyor.
A- aynen ama biz pek kullanmıyoruz. Edirne Uzunköprü'de biz kullanmıyoruz yani.
Ha, aynen. Peki yani kopil.
Kopil kızana derler. Kızan da çocuk.
Aynen doğrudur. Ee, bıldır.
Bıldır. Bıldırı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ta diyorlar hani bıldır, bıldır gelmişti falan filan. Yani geçen sene anlamına geliyor.
Bıldır gelmişti. Geçen ee, o duymadı bu.
Evet, son olarak şunu soruyor sana. Mokar.
Mokar. <laughs> Mo- Mokar birazcık daha şey abi. Hani
Gerçi o da bir hayvan ismi ama anlamı da var.
hayvan ve başka bir şey anlamına da geliyor. Ay, söylemek istemem cinsel.
Ne biz öküz, öküz olanı <laughs> bilelim.
<laughs> Aynen öyle.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok... Hemen başlayalım birinci soruyla.
Hı.
Bızıklamak.
Zıplamak, kurcalamak.
Aynen abi doğrudur. İkinci sorumuz tospa.
Ne?
Tospa.
Tosba.
Aynen tospa.
Tosba kaplumbağa değil mi?
Aynen abi doğrudur. Hayvan ismi. Üçüncü sorumuz aydamak.
Heh.
İşte işin rengi değişti mi?
Şimdi bunu biliyorum ama hani nasıl anlatacağımı şöyle aydamak.
Birçok şekli var ya.
Aydamak yani e, hacılamak, kaybetmek, aydamak, işi bitirmek.
Yok, araba sürmek anlamına geliyor abi aydamak tabii.
Yani Allah Allah. Ne bileyim aydamak hani diyorlar ya şu aydadım onu bilmem ne deyince anladım.
Yani derler yani sen baban araba aydıyor mu falan diye.
Yok bilmiyormuşum demek ki.
<laughs>
Olabilir.
Abi dördüncü sorumuz abi Taliga.
Hiç duymadım.
Taliga duymadın mı abi?
Hiç duymadım.
O at arabası.
At arabası.
Tabii.
Tamam. Ama soruları zorlaştırıyorsun. Evet.
O zaman iki tane kolay sorayım abi sana.
Yo yo normalini söyle.
Kayıntı. Kayıntı.
Kayıtı yemek tabii.
Yemek aynen. Ee, farımak.
Ne?
Farımak.
Yok.
Yani çok farıdım derler. Farımak.
Yok.
Duymadım abi. Bu da terlemek anlamına geliyor.
Hı hı.
Bir tane daha sorayım abi sana. Pale.
Pale. Yok.
Bu da mı duymadım? Bu pale de genç çocuk anlamına geliyor. Tıfıl ufak anlamında.
Ya anladım. Yani cimcime gibi bir şey yani.
Güzel. Aynen. Çok teşekkürler abi bu arada.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, Mustafa abimizin dükkanına geldik. Şimdi Trakya şivesi ile ilgili kullanılan kelimelerden beş tane soracağız kendisine.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba Mustafa abi, kolay gelsin bu arada.
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim.
Abi gelmişken sana soru soralım. Abi bızıklamak.
Kurcalamak diye biliyorum ben ama
Evet doğrudur abi. Taliga.
Taliga araba diye biliyorum. Taliga araba olması lazım.
Doğrudur abi, at arabası.
Evet, at arabası, araba, aydamak, yürümek, gitmek gibi, koşmak gibi bir şey yani.
Ee, aydamak. Aynen doğrudur abi.
Aynen.
Sürmek anlamında.
Evet, sürmek anlamında doğru.
Ee, farımak.
Parmak yani artık sıkıldım, bunaldım gibi bir anlama geliyor.
Yani doğrudur. Terlemek anlamına geliyor.
Evet, terlemek anlamına geliyor.
Ee, bir de şey son olarak yani tırışka diyelim abi.
Tırışka, tırışkadan nameler falan diyorlar ama <laughs> yani bana e, <laughs> ne bileyim yani tırışka boş iş gibi bir şey yani bu tırışka bu.
O inleyen nameler oldu abi ama. Aynen abi, o da doğrudur.
Ee, şeyleri biz güncel hayatımızda kullanıyoruz ama hani böyle tek tek sorunca bazen aklı evet farklı geliyor ama yoksa bu söylediğimiz kelimeler güncel hayatımızda hep var.
Birden farklı geliyor insana.
Mutlaka cümlelerin arasına koyuyoruz yani bu kelimeleri.
Aynen öyle abi.
Hiç eksik gibi geliyor zaten bizim anlatırken Trakya şivesinde biz bunları farkına varmıyoruz ama dışarıdan başka bir e, yöresel yerlerden geldiklerinde biz bu konuştuklarımızda onların dikkatini çekiyor.
Cümlenin içinde olmadığı zaman insana bir farklı geliyor.
Ama biz normal güncel hayatta bunları kullandığımız için bize farklı gelmiyor. Unutuyoruz bile aslında ne söylediğimizin farkında değiliz ama Trakya arasında konuşursak bunları kendi aramızda mesela e, konuştuğumuzda ne söylediğimizi biz çok iyi anlıyoruz.
Aynen abi, doğrudur abi.
Senin dediğin gibi farımak olsun, işte aydamak olsun, e, ne bileyim tırışka olsun, pizlenmek gibi vardır bizde, içmek gibi falan yani böyle biz bunları nedense e, bir ortamda bir araya geldiğimizde muhabbet koyulaşmaya başladığında biz bunları hep kullanıyoruz ama hani tek tek böyle kullanmıyoruz.
Evet. Aynen tırışka olsun. Yani içmek anlamına.
Cümlelerin içine hep böyle serpiştiriyoruz bunları.
Tek tek olduğu zaman çok farklı geliyor zaten insan.
Farklı geliyor. Biz bile bazen e, afallayabiliyoruz. Yoksa biz bunları hep güncel hayatımızda falan konuştuğumuz şeyler.
Başka yani aklımıza gelen aslında çok var.
Var var abi, çok kelimeler.
beş taneyle on taneyle sayılı değil. Belki de yüzlerce kullanıyoruz biz e, Trakya şivesinde. Çok kullandığımız cümleler, evet, kadam var mesela bizde.
Aynen, tosbağa var.
Aynen var. Bak ya hep bunlar işte diyorum ya şeyde konuşmaya başladığımızda e, aklımıza geliyor ama şimdi düşünsek pek aklımıza bir şey gelmiyor.
Kaplumbağa.
Bilmiyorum Serdar Bey, senin söyleyecek ekleyeceğin bir şeyler var mı? Yok mu? Evet, arkadaşları da soruyoruz. Biraz kopya çekiyoruz buradan ama.
Aynen abi.
<laughs> Şimdi, olsun ama artık sen buranın çocuğusun.
Olsun abi.
Yıllardır buradasın yani.
Doğduğun yer değil abi. Büyüdüğün yer önemli olmuş.
E, aynen doyduğun yerde önemli yani. Artık ayrım diye bir şey kalmadı. Hepimiz biriz artık yani. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim Mustafa abi.
Ee, sizi biraz yorduk ama zorlamış olabiliriz, kusura bakmayın.
Neyse abi, iki gün sonra yine görüşeceğiz. Tıraşa geleceğim sana.
Tamam, inşallah beklerim, sıkıntı yok.
<laughs> Hayırlı işler abi. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.